Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Kış mevsimi geldiğinde rengarenk sebzeler, meyveler tezgahları doldurur. Rengiyle dikkat çeken sebzelerden biri olan kırmızı pancarla nefis bir tarifim var sizlere. Önce yağlı kağıda sardım 200 gram kırmızı pancarı. Sonra folyoya bir bayram şekeri gibi iyice kapattım ağzını. Eski bir tava içerisine aldım. Üzerinde folyo ile tekrardan kapatıyorum. Fırında pişirecekseniz üstünü folyo ile kapatmanıza gerek yok. Zaten sardığınız için o şekilde fırına atabilirsiniz. Ben ocakta pişireceğim. İyice eski tavayı sarıp sarmalıyorum. Sonra kenarından hafif açıklık bırakarak kısık ateşte pişireceğim. Ben akşam yemeğini hazırlarken kenarda kırmızı pancar közlenmiş olacak. Sizler de gün içerisinde günlük işlerinizi yaparken o kenarda kısık ateşte közlenir kolaylıkla. Közlenen kırmızı pancarın folyosunu açıyorum. Çıkartacağım yumuşacık, üstten sürekli doku testi yaptım folyoya. Sertliğine baktım hiç açmadan. Zaten üst taraftan elinizi değdirdiğinizde yumuşamış olduğunu hissedebiliyorsunuz. Sertliği gidiyor. Hazırlamış olduğum, közlediğim kırmızı pancarın folyosunu, yağlı kağıdını çıkartacağım. Sonra dış yüzünü soyacağım ve tarife geçeceğim. Görüyorsunuz, yumuşacık oldu. Kolaylıkla dış yüzü soyuluyor. Buhardan biraz elim yanacağı için bıçakla elimi değdirmeden çok fazla, hemen rengini de parmaklarıma bıraktı. Görüyorsunuz, çok iyi közlenmiş. Kolaylıkla soyuluyor. Kırmızı pancarı her tarafını iyice soyup sonra kase içerisine aldım. Daha iyi soğusun diye birkaç parçaya bölüyorum.
Kırmızı pancarı birkaç parçaya bölüp daha çabuk soğumasını sağlayacağım. Bugün sizlerle kırmızı pancar ve birkaç malzemeyle hazırladığım nefis bir tarifi paylaşıyorum. Umarım ki hazırladığınızda lezzetini çok beğeneceksiniz. Kaynayan suya bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir kepçe de makarna. Dilediğiniz makarnayla yapabilirsiniz. Evde hangisi varsa. Makarna kaynarken ben blenderdan çekiyorum. Soğuyan pancarı. Bir diş de sarımsak. Tam bir vitamin deposu oldu kırmızı pancar. Az sonra içerisindeki malzemeleri de göreceksiniz. Yarım çay kaşığı tuz ekledim. Bir kase yoğurt. Kırmızı pancar bağışıklığı güçlendiren bir kök sebzedir. Bunu yoğurdun içerisine ekleyerek katmerledim şu an. Görüyorsunuz rengi ne kadar güzel değil mi? Yoğurt ve pancar püresini birbirine karıştırdım. Bu arada makarna da pişti. Bir tane orta boy havucu rendeliyorum. Havucu rendeledikten sonra içerisine bir miktar dereotu, maydanoz ekleyeceğim. İnce bir şekilde doğruyorum. Bugün sizlere pratik, çok doyurucu, günün her saatinde yiyebileceğiniz bir tarifi paylaşıyorum. İçerisine dilediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Ben evde bulunanları ekledim. Çok da içerisine yakışacak tabii ki malzeme var. Az önce de söylediğim gibi sadece evde bulunan malzemelerle yaptığım bir tarif. Bir tane dondurucudan çıkarttığım kapya biberi doğrayacağım. Hem renk hem de lezzet versin diye. İç kısmını temizleyip sonra küçük küpler halinde doğruyorum. Kırmızı pancarı doğrayıp sonrasında içerisine ekleyeceğim bir avuç ceviz, ceviz içi. Ceviz içini de doğruyorum.
Gördüğünüz bu aşamaya kadar içerisine eklediğim malzemeleri gayet sağlıklı. Doğramış olduğum malzemeleri havucun üzerine aldım. Ve yarım limonun suyunu sıktım. Salata için. Yarım kahve fincanından biraz az zeytinyağı, yarım çay kaşığı tuz ekledim. Sıra geldi makarnaya. Haşlamış olduğum makarnayı da ilave ettim. Makarna salatasını iyice karıştırıyorum. İçerisindeki yeşillikler, havuç, makarna gayet de doyurucu bir salata oldu. Bol miktarda da çıkıyor. Görüyorsunuz. Kase içerisine alıyorum bir miktarını. Sonrasında tabağa alacağım ve ters çevirmiş olduğum makarna salatasının kenarlarına rengi görünce dilim bir şaştı. Hazırladığım pancar püreli yoğurt ekliyorum. İçerisindeki sarımsak, pancar püresi ve yoğurt inanılmaz birbirine yakışıyor. Kızarmış ekmeğin üzerine bile sürülüp yenebilecek lezzette. Her tarafına gelecek şekilde pancar püresini ekledim. Kaşıkla düzeltiyorum. Ve tarif servise hazır. Nasıl oldu sizce? Gerçekten lezzeti süper oldu. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet, şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini ne ölçüde kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Tarifin malzemelerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Başka pratik tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.